Çeyizdiyarı olarak harika ve farklı ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz nevresimli yatak örtümüz Dazre. Harika bir ürün. Toplamda 8 parçadan oluşuyor. 4 adet yastık kılıfım var. 50'ye 70 santim ebatlarında. Pamuk kumaştan üretilmiş, kırmızının ve siyahın hakim olduğu yatak odalarınıza, yataklarınızı süsleyecek harika bir ürün. Bir adet çarşafım var. Siyah renkte 200'e 220 santim. Nevresimin ebatları 220-240 santim ebatlarında ve kırmızı renkte. Yatak örtümüzün ebatları ise 240'a 260 santim ebatlarında, yumuşak dokusu, satenimsi yapısıyla gerçekten gösterişli bir ürün. Bir adet de süs kırlentimiz bulunmakta. Ürünümüzün rengi siyah kırmızı, siyah bordo gibi de diyebiliriz. Hemen burada yine siyah olarak da bir farklı rengi bulunmakta, stoklarımızda bulunmakta. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer her zamanki gibi yurt içinden ve yurt dışından olmak üzere Çeyizdiyarı web sitemizden ve WhatsApp danışma hattımızdan siparişleri oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda tüm ürünlerimiz için YouTube kanalımızı takibi alabilirsiniz.